Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir zaman sonra uzun video beklemişsinizdir biliyorum. O yüzden ben de size okuldan geldim. Bir tane filmim vardı. Onu izledim. Yani bu da iki saat sürüyor. Sonra şimdi de ödevimi yapıyorum. O zaman videonun adı ne olabilir yorumlara yazın. Şimdi o zaman videomuza başlıyoruz. Videonun adı ödev yapma. O yüzden ben de şöyle telefonu büyük bir yere koyarak, koyarak ödev yapacağım. Ama nereye koyacağım? İşte şurası iyi mi? Şöyle mi? Bence arkadaşlar böyle olur. Bir dakika, durmuyor ki. O zaman başlasın videomuz arkadaşlar. Ben kitaplarımı çıkartıp geliyorum. Arkadaşlar böyle devam edeceğim. Ödev kitaplarımı çıkardım. Bu ne alakası? Şimdi arkadaşlar yanımda bir ilk önce matematik kitabım var. Ay matematik defterim var. Türkçe kitabı. Gıcır matematik. İkinci kitaptayız biz arkadaşlar. Bir de gıcır fen. İlk önce not defterindeki sayfamızı açıyoruz tabii ki de. Evet, ilk önce fen e, Türkçe kitabı sayfa, dur hatta biz gıcır matı en son yapalım. Türkçe kitabından başlayalım. Türkçe kitabı sayfa yüz doksan yedi birinci etkinlik. yüz doksan yedi birinci etkinlik. yüz doksan yediyi açalım. Şimdi başlıyorum arkadaşlar ben. Şimdi bir ucumu çıkarayım, sonra ucu almakta zorlanıyorum. Sonra uçlu kalemimi de aldım. Şimdi ben başlıyorum. Arkadaşlar ben karar verdim. Ödevimi yapıp videoya devam edeceğim. O zaman ben ödevimi yapıp geleyim yani. Siz boşuna beklemeyin. Evet arkadaşlar, ben şimdi Türkçe kitabı ödevimi bitirdim. Bunu bir yere koyuyorum. Şimdi arkadaşlar ben fen kitabı yerine gıcır fenimi almışım. Öğretmene söyleyeceğim ve onu yarın yapacağım. Öğretmene perşembe günü göstereceğim. Biz şimdi gıcır matematiği yapalım. Sayfa kırk bir. Bakalım eğer e, Güzel mi? Arkadaşlar şöyle bir şey. Bence biz bunu yaparız. Şimdi sonra diyor ki aşağıdaki dakika, saat, gün, hafta, ay, yıl ve mevsimle ilgili boşlukları uygun sözcükleri tamamlayınız. Arkadaşlar en iyisi ben gene bunu yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, gıcır matematiğimi de bitirdim. Şimdi matematik defterimdekileri bir daha okuyup videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Burayı da toplayacağız. Ben o zaman matematik defteri okuyup geliyorum. Evet arkadaşlar, matematik defterimi de okudum. Şimdi burayı toparlayalım. Şimdi kalemimi kalemliğe koyuyorum. Uf, uf, uf. Koyamıyorum. Koydum arkadaşlar. Çantam nerede benim? Şimdi arkadaşlar, şimdi ilk önce matematiği koymak istiyorum. Sonra matematik defteri. Sonra Türkçe kitabı. Sonra fen bilimleri. Gıcırımı. İsimli Türkçe sözlüğü buraya. Bizim binada da e, kapıcı siliyor arkadaşlar. Not defteri. Sonra kalemlik. Sonra kapatalım. Sonra çantamızı indirelim. Bu çantayı koyalım. Arkadaşlar birkaç gündür video atmamın nedeni benim annem gece mesela bana bir, bir aydır mesaj geliyor. Yani Malatya mesela diyeyim Cihorme'den miydi? Bilmiyorum, hep Plymouth şey geliyordu. Mesela çek, çek yapmak ister misin? Para kazanmak ister misin falan. Beni, ben de o mesajlardan bıkmıştım. Annem o gün söylemiştim ama ben anneme onları sil dememiştim. Annem de gelmesin diye silmiş. Ondan sonra sabah kalktım. Tam da baktım ki mesela arkadaşlar bunu telefonu düştüm. Baktım YouTube açılmıyor. Neyse oyun yükleyeyim dedim, oynayayım dedim. Baktım o da açılmıyor. Mesela, mesela ödev için Google'a bir şey soracaktım. O da açılmıyor. Sonra mesela bazı uygulamalar açılmıyordu. Ben de dedim anne bunlar açılmıyor. Sonra biz o gün belki dur bir dakika sayayım.
İki tane telefoncuya girdik arkadaşlar. Bir tane telefoncu dedi ki ben telefondan anlamıyorum. iPhone olsaydı anlardı. Benimkisi Redmi Note sekiz. Ama büyüyünce... Ay ne diyorum ben ya. Neyse iPhone olsaydı anlardım dedi. Yarın yarın saat üç, üç gibi gelin. Burada telefoncu var. O iyi anlıyor öğretmenlerden, o yapsın dedi. Annem de ona gitmemiş. Bizim komşu telefondan anlıyor. Annem de oraya götürmemiş. Bizim e, komşunun dükkanı var. Annem orada abartmıyorum iki saat kalmış. Ve telefonu yapmaya çalışmışlar, yapamamışlar. Komşu demiş ki akşam e, T C kimliğini al. Bize gel. Ben telefonu sıfırlayacağım. Telefondaki bilgileri bilgisayara aktarıp oradan geri yükleyeceğim demiş. Mesela oldu arkadaşlar. Şu an video atıyorum. Neyse videonun sonuna geldik. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk defa böyle video videosu çekiyorum. Ödev videosu. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Video like atıp kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.